Sessizliğin içinde sorular sorulacak ve cevaplar sadece amellerimiz olacak. Sıra geldi. Evet, kabir azabı. İki kısımdır kabir azabı, biri ruhani, biri de cismanidir. Cismani olandan haberdar olmayan kimse yoktur. Ruhani olanı ise kendi özünü idrak edip ruhun hakikatini anlamış kimseler bilir. Onlar ruhun zatıyla kaim olduğunu, kıyamında beden yapısında muhtaç olmadığını, ölümden sonra da baki olduğunu bilirler. Ölüm onu yok etmez. Belki ölüm ile ondan yok olan eli ayağı ve hisleridir. Bu hisler ondan alınınca malı, mülkü, parası, belki gökte ve yerde bu duyularla anlaşılması mümkün olan her şey ondan alınır. Zira bu anlatılanlar onun sevgilisi ve dostudur. Özünü tamamıyla onlara vermiştir. Onlardan ayrılmakla ayrılık azabına yakalanmış olur. Eğer onların hepsinden elini çekip dünyada onları sevgili edinmezse, ölüm halinde rahat ve refaha kavuşur, acı çekmez ve eğer Allah'ın şevk ve muhabbetini kazanıp onun zikrini, fikrini elde edip bütün varlığını bu şevk ve muhabbete vermiş olsaydı, dünya işleri ona sevimsiz olup değersiz görünürdü. Ölüm anında sevgilisine kavuşup sıkıntı ve rahatsızlıktan kurtulup saadete kavuşurdu. Şimdi düşün ki, kendini bilmeyen, özünün sürekli kalacağına inanmayan ve bütün arzularını ve sevdiklerini bu dünyada arayan bir kimse, dünyadan ayrılıp sevgilisinin ayrılık acısına ve azabına yakalandığına memnun olur mu? Bundan şu hadisin manası anlaşılır. Dünya, müminin zindanı, kafirin cennetidir.